Fırtına bu.
Tamam, o saatte orada olurum.
Arayıp haber verdiğiniz için teşekkür ederim.
Kime baktın kızım?
Fırtınaya baktım. Görünmüyor ortalıkta.
Ahırda o, dinleniyor. Görmek ister misin fırtınayı?
Görebilir miyim? Çok isterim.
Çocuklar siz lonj yapın. Hadi bakalım.
Ahmet amca, Fırtına'ya bir şey oldu. Ayağı kırıldı galiba.
Ne diyorsun ya?
Fırtına? Ne oldu sana?
Büyük bir ihtimalle ayağı kırılmış.
Bir anda nasıl kırılır?
Alo.
Baran Bey oğlum, hemen gelmeniz gerek. Fırtınanın ayağı kırıldı galiba.
Geliyorum.
Acı çekiyor. Ayağını sarsak.
Olmaz, kırığa çare yok. Baran Bey gelmeden acısını dindiremem.
Atın hali ortada. Sahibi gelip karar verecek diye böylece bekleyelim mi? Siz verin bana numarasını. Ben arayıp izin alacağım. Lütfen hadi verin numarasını.
Sen bilirsin kızım. 92. Hah, Baran Bey de geldi.
Buna bir şey yapılamaz artık.
Hayır, ne yapıyorsunuz? Vuramazsınız onu.
Kırık ayakla yaşayamaz.
Bu kararı sen veremezsin. Hem kırık olduğu ne belli. Belki de iyileşir.
Atları tanımıyorsun. Sahiplik ona bakmakla değil, hissetmekle olur. Senin bu dediğine yaşarken ölmek derler.
Sırf ayağı kırıldı diye koskoca bir hayatı sonlandıracak mısın yani? Bak gözlerine. Yaşamak istiyor. Vurup öldürmek en kolayı tabii.
Haddini aşıyorsun.
Bu nasıl bir zalimlik ya? Keşke daha iyi bir yerde olsaydın. Vicdanı olan birinin yanında. Kimsin, nesin bilmiyorum ama tek bildiğim çok kötü birisin sen.
Yapamazsın. İzin vermem. Ben buradayken ona hiçbir şey yapamazsın.
Çıkarın şunu çiftliğimden.
Bırakın. Yolu biliyorum.
Efendim babaanne.
Oğlum, konağa gel hemen. Önemli bir mesele var.
Geliyorum.
Bak gözlerine. Yaşamak istiyor. Vurup öldürmek en kolayı tabii. Nerede olacak başka? Kesin burada düşürdüm bilekliğimi. Annemler uyanmadan bulmalıyım. İnşallah burada düşürmüşümdür. Bir an önce bulmalıyım. Üzgünüm Fırtına. Keşke böyle olmasaydı. Burada düşürdüm. Başka yerde olamaz. Mutlaka buradadır.
Mecburum be fırtına. Başka çarem yok. Sen ve ben artık çok benziyoruz. İkimizin de hiç geçmeyecek acıları var. Biliyorum. Ne acımı dindirecek, ne de gideni geri getirecek.
Allah'ım şükürler olsun. Öldürmemiş. Fırtına yaşıyor. Yaşıyor.
Ama mecburum. Bu konu artık kapanmalı. Ne işin var senin burada?
Bilekliğimi düşürmüş olabilirim burada.
Bilekliğini kaybettiğimde haddini aşıp çiftliğime mi girdin?
Hayır, anlamıyorsun. O bileklik benim için çok önemli. Tabii gizlice girmemeliydim. Özür dilerim.
Defol git buradan.
Neden yapmadın oğlum? Annenin katilinin oğluna hala niye nefes aldırıyorsun?
Siz beni takip mi ettiriyorsunuz?
Yanlış anlama yeğenim. Kaçıp gitmesinler diye.
Geç kaldık geç. Kaçabilirler. Cihan'ı göndersek şimdi çoktan morga sokmuştu adamları.
Baran.
Yeğenim sakin ol.
Sakın! Aklının ucundan bile geçirme. Bir daha Cihan'ın adını bu meseleyle birlikte almayacaksın. Duydun mu? Cihan bu meseleyi bilmeyecek. Eline silah almayacak.
Yeter, durun artık. Bana bak. Bu meseleye bulaştırmak istemiyorsun. O zaman ailenin erkeği olarak bu işi bir an evvel hale yola koymak senin görevin.
Adamlar peşlerinde olduğumuzu anladı yeğenim. Kaçabilirler.
Kaçamayacaklar.
Kanımızın yerde olmadığını görmek, buradan öyle göçüp gitmek istiyorum. Bu benim hakkım.
Alo. Hakkın olanı sana vereceğim. Kanımız yerde kalmayacak.
Bu adamlar vazgeçmez oğlum. Asla vazgeçmezler.
Annem tamam, bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Dilan da gelmedi daha.
Cezmi ile konuştum.
Balıkçı Cezmi abi mi?
He, onunla. Garipçe sahilinde bekleyeceğim. Oraya gelin dedi.
E sonra baba?
E sonra işte Karadeniz'e açılıp gideceksiniz oğlum.
Anne geldiler. Annemin gözünün önünde yapma. Götür başka bir yerde vur.
Yalvarırım beni evlat acısının ateşine atma. Bırak oğlumu, bağışla.
Buraya kimsenin canını almaya gelmedim. Töreyi biliyorsunuz. Bana kan bedeli vereceksiniz. Can almadan bunu yapmanın tek bir yolu var.
Baba. Baba olmaz. Baba. Olmaz.
Başka yolu yok oğlum. Bize büyüklük yaptılar.
Olmaz baba. Beni sen vur daha iyi olmaz.
Ne oluyor Seyit?
Kızlardan birini kan bedeli olarak istiyorlar.
Dilan'ı al. Yeter ki oğlumun canını bağışla.
Anne. Anne ne yapıyorsun anne? Anne yapma.
Nasıl yapma? Seni mi vursun? Seni öldürsünler.
İzin vermem. Öldüreceğim.
Vereceksin. Sus sen konuşma. İzin vereceksin. Başka yol yok. Susma bir şey de. Seyit konuş oğlumla Seyit. Bir şey söyle. Seyit. Seyit.
Bu kadar yeter! Kızı getirin. Hemen!
Benim kardeşimin hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şey bilmiyor kız. Hiçbir şeyden haberi yok ya. Bilmiyor hiçbir şey.
O zaman kan akacak. Öyle ya da böyle bu konu bugün kapanacak.
Dur kurbanın olayım dur tamam. Yolda Dilan geliyor şimdi.
Baba. Bak baba olmaz. Dilan'a kıyma ya. Kızın o senin baba yapma. Baba yapma Dilan kızın senin o ya. Baba. Baba bir şey söyle.
Adamlarım kapıda. Kızı onlara teslim edeceksiniz. Buraya bir kız gelecek. Onu alıp bana getireceksiniz.
Baba. Baba bir şey söyle. Baba! Kızın o senin ya. Baba Dilan ya. Dilan kızın senin Dilan.
Bırakın! Bırak beni! Bırak! Bırak beni!
Cevdet, yemin olsun sana sözümü helal etmem. Bırak alsınlar Dilan'ı.
Abi polisi ara.
Onlarla gideceksin. Eğer abinin yaşamasını istiyorsan onlarla gideceksin.
Ne diyorsun anne?
Dur dedim sana.
Anne kardeşimi veremem, veremem kardeşimi.
Dur dedim.
Anne ne yapıyorsun?
Seyit yardım et Seyit!
Anne bırak.
Siz de alıp götürseniz de ne bakıyorsunuz?
Yürü hadi yürü. Anne bırak.
Bırak! Anne! Baba! Bırakın!
Buraya! Oğlumdan uzak durun!
Bırak! Çekiştirmeyin! Bu yaptığınız suç. Polise şikayet edeceğim sizi. Bırakın beni! Bırak! Niye getirdiniz beni buraya? Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Derdin ne senin? Sen.